Selamlar sevgili arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle beraber çözümü zor gibi görünse de aslında çok kolay olan bir köklü sayılar sorusu çözmeye çalışacağım. Her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları sizinle paylaşıp ondan sonra sorunun çözümüne geçeceğim arkadaşlar. Hemen o kazanımları sizinle paylaşayım. İlk olarak A artı ya da eksi B bölü C ifadesine A bölü C artı ya da eksi demiştik. B bölü C şeklinde ayırabiliyoruz. Bu kazanımı arkadaşlar bu soruda kullanacağım. Bir ikincisi de A pozitif olmak şartıyla kök A ile kök A'yı çarptığınız zaman ne elde edersiniz? A elde edersiniz. Yani kökten kurtulmuş olursunuz. Yani A'nın yerine de ben kök A çarpı kök A da yazabilirim. Şimdi bu pozitif de olsa negatif de olsa mutlak değerce dışarı çıkacağı için sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Şimdi o zaman soruya geçmek istiyorum. Bu iki kazanım sorunun çözümü için yeterli olacak. Geçelim soruya. A eksi kök A eşittir 17 olduğuna göre A eksi 17 bölü kök A ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş. Ben burada arkadaşlar 17 gördüğüm yere getirip A eksi kök A yazmak istiyorum. Hemen onu yazacak olursam A eksi A eksi kök A bölü kök A olmuş oldu. Arkadaşlar şurayı bakın şöyle parantez içerisinde yazalım. Burayı ayıralım şimdi. Nasıl ayıracağız? İşte A bölü kök A, hemen A eksi diyelim, parantezimiz yine dursun. A bölü kök A eksi kök A bölü kök A diye ayırdım. Şimdi A yerine ne yazabilirim? Kök A çarpı kök A yazabilirim. Tekrar düzenliyorum. Bakın görmeniz daha rahat olsun diye. Hemen şurayı şöyle kök A çarpı kök A şeklinde yazdım. Bölü kök A oldu. Kök A'yı kök A'ya bölersem zaten buradan 1 gelecektir. Burada bir sadeleştirme daha yapalım arkadaşlar. Kök A'lar birbirini götürsün. Parantezden kurtulalım. Eksiyi de içeri dağıtalım. A eksi kök A artı 1 elde etmiş oldum. A eksi kök A'yı zaten bana yukarıda 17 olarak vermişti. 17 artı 1'den sonucum ne gelmiş oldu? 18 gelmiş oldu diyebiliriz. Hoş bir soruydu. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.